Fenerbahçe'nin on biri de sahada değerli seyirciler. Gece maçlarının güzelliği işte ortaya çıkıyor. Güzel bir görüntü, güzel bir şov ve Fenerbahçe, Fenerbahçe stadında taraftarla kucaklaşıyor. Fenerbahçe bir Engin, iki Emre, üç Uke, dört Wagenhaus, beş Oğuz, altı Mecnur, yedi Müjdat, sekiz Tayfur, dokuz Nilsen, on Bülent, on bir İlker. Yedek kaleci Altay, on üç Aykut, on dört Aygün, on beş Nuri, on altı Cengiz, teknik direktör Holger Osieck Fenerbahçe'de. Fenerbahçeli taraftarlar Sadık Deda düdüğünü çalıyor ve mücadele başlıyor. Wagenhaus, taç. Holger Osieck ve Cemil Turan yan yana. Orta. Bir anda karambol. Savunma ve top out'a gidiyor. İlk büyük tehlikeyi Fenerbahçe yarattı. Yılmaz Vural görüntüye geldi. Pozisyonu kale arkasındaki kameradan tekrar izliyoruz. Büyük hata Gaziantep savunmasında Uke. Boliç. Bülent. Şenol. Mecnur bastırmak istiyor. Şenol çok soğukkanlı. İkinci pozisyon Fenerbahçeler kaptı. Sol kanatta Oğuz. Kapanıyor Gaziantepspor savunması. Müjdat'ın pası. Nilsen. Wagenhaus. Bülent. Mecnur. İlker. Serbest vuruş Fenerbahçe'nin. Tekrar izliyoruz pozisyonu. dokuz metre on beş santime gelmesini istiyor barajın Sadık Deda. Oğuz hemen yanında Nisan var. Wagenhaus ileri çıktı. Orta. Uçarak kafa ve bu golde kaçıyor. Hayır diyor Sadık Deda. Bakacağım şimdi Sadık Dede offside mi diye. Çok ilginç bir pozisyondu. Emre ve Uke ikisi birden atağa katıldı. İşte pozisyonu izliyoruz. Gaziantepspor savunmasında ikinci hata. Bülent görüntüde. Nisan. Tekrar taç. Mustafa sarı kartı gören oyuncu. Yine faul. Bülent. Metin kalesinde. Serbest vuruş kullanıyor Fenerbahçe.
Nielsen. Metin çıktı kalesinden. Uke savunma çıkartıyor topu. Bir tehlike daha. Yan toplarda Gaziantep savunması hata yapıyor. Tehlikeyi uzaklaştıran Şenol. Pozisyonu izliyoruz. Metin Uke vuruyor kafayı. Ve Şenol tehlikeyi uzaklaştırıyor. Bir yan top daha. Görüntüde Şenol var. Ceza sahası çok kalabalık. Topun başında Oğuz. Penaltı noktasına doğru Bülent. Metin bırakıyor. Out. Oğuz. Kubilay sağ kanada. Boliç. Engin. on dokuzuncu dakika Fenerbahçe sıfır, Gaziantepspor sıfır. Emre bir anda ata Büyük Hasan. Büyük Hasan bıraktı sağ kanada Boliç'e doğru. Ortaya yöneldi Büyük Hasan. Ceza sahası kalabalıklaştı orta. Engin'i geçti top Marcelo. Tehlike devam ediyor. Marcelo ortalıyor. Kafa vuruşu, out'a giden top Gaziantepspor. İlk tehlikesini yaratıyor Turgut'ta. Uke göğsüyle indiriyor. Boliç pres yapmak istedi. Uke'de top hala. Uke atağa katıldı. İki kişinin arasında ortaya bırakıyor Uke. Metin çıktı kalesinden. Metin tehlikeyi iyi sezdi ve çıktı kalesinden. Gaziantepspor karşı atak arayışında Uke görüntüde. Pozisyonu izliyoruz. Atağa iyi katıldı. Üç kişinin arasından ara pası ama top Metin'de kalıyor. Yine Fenerbahçe atağı. Mecnur sol kanada bıraktı. Oğuz. Mecnur şut pozisyonunda. Duvar pası girişimi Mecnur ve çok tehlikeli kritik bir noktadan Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak. Çok tehlikeli bir nokta. Pozisyonu izliyoruz. Duvar pası girişimi değişik açılardan bu pozisyon ekranda. Hareket etmemesini istiyor. İlginç bir nokta. Oğuz topun başında. Wagenhaus hemen arkasında işaretini verdi. Oğuz atladı. Wagenhaus vurdu. Metin kurtardı. Bülent Metin. Üçüncü pozisyon Metin. Nefesleri kesen bir andı. Maçta nefesleri kesen bir andı. Üç pozisyonda ve en sonunda Bülent yararlanamadı. Oğuz. Penaltı değerli seyirciler. Sadık Deda penaltı noktasını gösteriyor. Gaziantepspor'ların itirazı. Sadık Deda penaltı pozisyonlarını hiç affetmeyen bir hakem. Pozisyona çok yakındı. Ağır çekimde pozisyonu bir kez daha göreceğiz. Sadık Deda ve her penaltıdan sonra Gaziantepsporlar herkes her futbolcu itiraz eder. İşte ilginç bir pozisyon bu. Ceza sahası içine geliyor top. Kale arkasındaki kamerada görüntüye geliyor ve Sadık Deda penaltı noktasını gösteriyor. Yılmaz Vural ayakta. İtirazlar sürüyor. Penaltı kullanıyor Fenerbahçe. Bülent. Metin kalesinde vurdu Gol, gol, gol. Fenerbahçe bir, Gaziantepspor sıfır. Bülent'in golüyle Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. otuz ikinci dakika gol Bülent penaltıdan. Fenerbahçe bir, Gaziantepspor sıfır. Penaltı golünü tekrar izliyoruz. Değişik açılardan Bülent'in penaltı golü. Ve Bülent'in gol sonrası Emre ile yaşadığı büyük sevinç. Mustafa. Kubilay tekrar Mustafa orta. Bülent sağ kanada bırakıyor. İlker, Tayfur. Tayfur, Bülent ortada. Orta yerden vuruş ve gol, gol, gol. Fenerbahçe iki sıfır öne geçiyor. İşte o sevinci ve Bülent de koşuyor. Fenerbahçe iki, Gaziantepspor sıfır. Tayfur göstere göstere geldi ve Fenerbahçe iki sıfır öne geçti. Golü tekrar izliyoruz. Tayfur, Gaziantepspor savunmasında inanılmaz hatalar. Bülent'in golü ve Fenerbahçe iki sıfır öne geçiyor. Bülent. Bülent'in pası sağ kanada. Bu kez İlker hareketli. Mecnur ortada. İlker'in ortası. Gaziantepspor savunmasında ters bir vuruş. Sadık Dede'ye baktım. Evet. Bilerek yapılan bir geri pası olarak yorumlamıyor pozisyonu. İstemeden yapılan bir hareket olarak gösteriyor ve direkt serbest vuruş kararı vermiyor. Metin. Emre. Kompela. Emre. Kubilay. Boliç sol kanada bıraktı Büyük Hasan. Topları iyi vuran bir oyuncu. Açısı dar, vurdu, Mengi kurtardı. Gaziantepspor tehlikeli geldi. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Nielsen. Emre.
Hata katılıyor Emre. Oğuz. Oğuz sol kanada. Bülent Mecnun ortada. Ceza sahası içinde. Karşı karşıya Sadık Dede'ye baktım. Hemen oyunu başlatıyor Metin. Yılmaz Vural takımı çok zor anlar yaşıyor. İstanbul Fenerbahçe stadında. Bülent'in pozisyonunu tekrar izliyoruz. Görüntüde Bülent. Marcelo. Oğuz. Nielsen kornere vuruyor. Son anlar ilk yarıda, her an ilk yarıyı bitirebilir Sadık Deda. Düdüğünü çalıyor Sadık Deda ve ilk yarıyı bitiriyor. İlk yarının sonucu Fenerbahçe iki, Gaziantepspor sıfır. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız. Top dolaştırıyor Gaziantepspor. Marcelo. Boliç. Tekrar Boliç. Boliç'in vuruşu ve ataktan sonuç gelmiyor. Boliç görüntüde. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Boliç. Out. Yine Aykut. Oğuz. Aykut karşı karşıya. Aykut ve kaleci Metin. Sadık Dede'ye baktı Mehmet, korner diyor. Pozisyonu izliyoruz. Aykut ve Metin. Yardımcısının işareti var. Marcelo. Büyük Hasan önünde buldu. Şut pozisyonunda savunma çıkartıyor Tayfur. Gaziantepspor'un hata tehlikeli. Boliç devam ediyor. Boliç. Faul. Gaziantepspor kullanacak serbest vuruşu. Boliç ve direkten dışarı gitti top. Çok tehlikeli bir şut. Direğe vurdu ve dışarı gitti. İşte Boliç görüntüye geliyor. Pozisyonu izliyoruz değerli seyirciler. Engin uzanıyor. Direğe vuran top out. Klas bir serbest vuruş. Köşe vuruşu kullanıldı. Bülent Uke top önünde buldu. İkinci pozisyon, top ağlara gidiyor. Hayır diyor Sadık Dede. Hayır diyor. Aykut görüntüde. Serbest vuruşu kullanacak Gaziantepspor. Az önceki pozisyon. Uke Sadık Deda elini kaldırıyor. Uzun taç atışları kullanabilen bir oyuncu Mustafa.
Uzun bir taç yine ceza sahasına doğru geldi. Uke kafayla karşılıyor. Kubilay. Mustafa. Boliç. Boliç penaltı. Sadık Deda penaltı noktasını gösteriyor. Gaziantepspor penaltı kazandı. Pozisyonu izliyoruz değerli seyirciler. Boliç ve penaltı Yılmaz Vural. Durum iki sıfır. Penaltıyı kullanacak Boliç Gaziantepspor'da. Osijek şimdi ayağa kalktı. Gaziantepspor farkı her an bire indirebilir. Penaltı ve Boliç kullanıyor. Engin kalesinde dikkatli. Geldi topun üzerine doğru vurdu ve gol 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 Boliç. Durum iki bir oluyor. Fenerbahçe iki, Gaziantepspor bir, gol Boliç. Boliç'in golü. Ve durum iki bir. Ortada Aykut. Kapandı Gaziantepspor savunması. Tayfur. Aykut. Aykut iki kişi birden kapatıyor. Nilsen dokundu. Gaziantepspor'un atağı başlıyor şimdi. Boliç. Büyük Hasan top bekliyor. Boliç topla buluştu. Boliç. Boliç süratli. Boliç kaleye vuruyor ve gol oluyor. Muhteşem nefis bir gol attı Boliç. Tekniği son derece nefis. Ayaklarına hakim. Tam anlamıyla mükemmel bir oyuncu. Boliç'in golü ve Gaziantepspor Fenerbahçe stadında beraberliği yakalıyor. Fenerbahçe iki, Gaziantepspor iki, gol Boliç. İşte golü izliyoruz. altmış yedinci dakika dolmak üzere ve Boliç'in golü. Son derece teknik bir oyuncu. Fatih Eser, Yılmaz Vural. Antrenör Fatih Eser, teknik direktör Yılmaz Vural yan yana. Serbest vuruşu Fenerbahçe kullanıyor. Wagenhaus. Şimdi Mecnur. Mecnur. Boliç. Tayfur. Ara pası Uke atağa katıldı. Aykut ortada. Atarsa Uke kaleye vuruyor. Ve gol, gol, gol. Nefis bir gol daha. Fenerbahçe stadında seyirci gol ve şov seyretmeye başladı. Gol Uke, durum üç iki oluyor. Türkiye'deki ilk golüne işte böyle seviniyor Nijeryalı Uke. Fenerbahçe üç, Gaziantepspor iki. altmış sekizinci dakika bitti, altmış dokuzuncu dakika. Uke ve Fenerbahçe Gaziantepspor karşısında üç iki önde. Seyrediyoruz değerli seyirciler. Uke vuruyor. Metin kapattı köşe. Uzanıyor ama topun ağlarla kucaklaşması.
Bu kez de kale arkasındaki kameradan ekrana geliyor. Durum üç iki, gol Uke. Boliç. Uke'nin gol sonrası şovu ve Fenerbahçe üç iki önde. Kubilay. Kubilay'ın ortası. Engin savunmaya çarptı top Fenerbahçe. Bir tehlike daha yaşıyor Fenerbahçe kalesi. Şimdi bütün hatlarıyla yükleniyor Gaziantepspor. Mecnur. Aykut. Aykut ikili mücadeleye girdi Mustafa. Taç Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'nin üç ikilik üstünlüğü Fenerbahçe stadında. Nielsen. Nielsen. Ceza sahasına ortasını şimdi yapıyor. Metin çıktı. Elinden kaçırdı. Top boşta ve top son anda kaleye giderken savunma önlüyor. Tekrar Sadık Dede'ye baktı. Faul var mı diye. Evet, düdüğünü çaldı Sadık Dede. Ve Metin'e yapılan hareketi faul olarak belirledi. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Metin topu indiriyor ama indirdiği isim Bülent değerli seyirciler. Ve Gaziantepspor savunması tehlikeyi uzaklaştırıyor. Değişik açılardan bu büyük tehlike görüntüye geliyor. Bülent'in vuruşu. Ve İhsan son anda bu tehlikeyi önlüyor. Turgut. Müjdat. Aykut hareketli. Mustafa. Taç. Oğuz. Aykut. Aykut ortaya bırakıyor. Kimse yok Fenerbahçe'den. Metin uzandı ve topu kontrol etti. Boliç. Bir faul daha. Serbest vuruş yine Gaziantepspor'un. Cem Marcelo Boliç. Cem vuruyor ve direğin yanından top dışarı gidiyor. Büyük büyük bir tehlike daha atlatıyor Fenerbahçe kalesi. İşte pozisyonu izliyoruz. Cem direğe doğru, direğe vuruyor ve dışarı gidiyor top. Marcelo. Fenerbahçe'nin ani atak arayışı başlıyor. Bülent. Oğuz. Savunma yerleşti. Mecnur. Sağ kanada Tayfur. Aykut ortada. Orta. Aykut'a doğru. Aykut karşı karşıya. Vurdu Aykut ve kaleci Metin kurtardı. Metin'den geri geldi. Tekrar Aykut. Vuruyor Aykut. Direkt ve kaleci Metin. Fenerbahçe'nin büyük tehlikesi Aykut. Karşı karşıya kaldı ve bu ataktan yararlanamıyor. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Aykut. İlk pozisyon Metin. İkinci pozisyon tekrar Aykut. Direkt ve top Metin'de kalıyor. Engin.
Uke yine atağa katıldı. Aykut ortada. Orta. Aykut. Sadık Deda'nın kararı. Sadık Deda penaltı noktasına gösteriyor. Evet değerli seyirciler. Ceza sahası içinde yapıldığını belirtiyor hareketin. Pozisyonda Uke, Aykut ve penaltı diyor Sadık Deda. Pozisyonu izliyoruz. Aykut yerde ve karar penaltı. Bülent, Metin çok dikkatli. Bakalım Bülent hangi köşeye bırakacak? Bülent, Metin uzanıyor ama gol, gol, gol. dört iki. Fenerbahçe dört, Gaziantepspor iki. Fenerbahçe stadındaki zorlu mücadelede şu ana kadar altı gol var. dördü Fenerbahçe'den, ikisi Gaziantepspor'dan. Marcelo. Orta. Büyük Hasan ve top out'a gidiyor. Çok büyük bir tehlike Fenerbahçe kalesinde. Görüntüde Büyük Hasan. Wagenhaus bıraktı. Out. Sadık Deda düdüğünü çalıyor ve maçı bitiriyor değerli seyirciler. Fenerbahçe Gaziantepspor'u dört iki mağlup etti.